Emir'ciğim.
Merhaba anneciğim.
Nasılsın canım?
İyiyim.
Şu karşıma geç bakayım. <laughs> Adın ne senin bakayım?
İyi tamam.
Bir saniye dur şimdi. Şimdi söyle, adın ne?
Merhaba.
Yaşın kaç canım?
3.
Sen nasıl bir çocuksun? Yaramaz mısın, uslu mu?
Otur.
Ya.
Evet.
Annene soralım.
Anne, oturmuyorum.
Bence biraz yaramazsın.
Ben bir alamadım.
Birazcık yaramazsın.
Ama ayağım nerede? Hayır diziyorum. Böyle böyle satıyorum.
Evet, böyle koşuyorsun, evi dağıtıyorsun. Sonra annen topluyor, sen dağıtıyorsun, annen topluyor, sen dağıtıyorsun.
Neden? O zaman bunu arıyorum.
Küreği bırak şimdi. Küreği ne yapacaksın?
Bunu yiyeceğim.
Kürekle ne yapılır?
Diye tadınız.
Ama bak şimdi biz plajda değiliz.
Bak. Bunu tadı duvarda
Canım benim, ama şimdi biz plajda değiliz. Plajda olsak kumlarla oynarız. Kumlar alır atarız değil mi?
Hadi dolmayı dizi artık.
Ama gidilmez anneciğim. Şu anda dışarı çıkma yasağı var.
Neden?
Neden? Çünkü bir hastalık var. O hastalık yüzünden.
Ay anne. Ah, aman. Duvar bu da doğduğunda bir buranın ne doldurdu.
O yüzden biz çıkamıyoruz. Anladın mı anneciğim?
Evet.
Yasak, çıkmamız yasak yani.
Neden adamı?
Ama söylüyorum, dinlemiyorsun.
Ay ben deyim.
Neden?
Neden ada yaptım ben? Dur.
Neden?
Dün de bu ilk bu yazıyor diye her yeri burada doyuyor. De.
Böcek değil de mikrop var.
Evet de var.
Mikrop olduğu için insanlar hasta olmasın diye.
Sonra bitti. Buraya. Ayımada doluyor ve buraya oraya.
Evet. Evet, o yüzden çıkmamız yasak.
Evet. O yüzden adam.
<clears throat> Evet, Emir Ekrem Macit kaç yaşında?
Neden? 3.
3 yaşında. Aferin. Söz dinliyor değil mi annesinin sözünü dinliyor?
Evet.
Aferin Emir Ekrem'e.
Hadi ben de oturuyorum.
Sen her gün ne yapıyorsun Emir Ekrem? Anlat bakalım. Anlat bakalım.
Bunu yiyordum ama.
Suyunu içeceksin. İç bakalım. Sen bana biraz önce bir şey söyledin. Dedin ki ben dedim artık uyuyalım dedim. Sen geceleri uyumuyorsun bu aralar.
Ah.
Bana beni dinlemiyorsun bak. Bu aralar geceleri uyumuyorsun, doğru mu? Emir Ekrem Macit. Hani söz dinliyordun? Emir Ekrem Macit. Üstüne su döküyorsun Emir Ekrem Macit. Tamam, koy şimdi suyunu. Şimdi bana bak. Sen ne diyordun bana bugün? Ben sana biraz önce dedim ki yatalım dedim. Sen ne dedin? Gündüz ol dedim. Çünkü dedin, evet.
Ay. Ay. Dün satayız. Sabah uyanıyoruz.
Ne zaman yatılır?
Dede.
Gece. Gündüz kalkılır.
Evet.
Peki ya biz gece yattık mı?
O zaman ne yapmamız lazım?
Dedi.
Şimdi uyumamız lazım. Değil mi?
Evet. Anne.
Ama normalde sen dediğin gibi geceleri yatılır anneciğim.
Anne. Bu da anne. Bu dayı bu avaş dayı dayı dua dündü anne.
Ay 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 düşeceksin.
Bu hadi. Hadi var. Anne bu hadi hadi var.
Her şey var. Ama
Bu. Ah bu edi diye var.
evet.
Bedon diye var.
Evet.
Pepe var.
Evet.
Buna bu da bir var. Bu da bir var. Her var burada. Allah Allah. Bu tepede arabalar var. Bu tepede yer arabalar var.
Hadi tamam suyunu işte kapatalım artık.
Yoruldum artık.
Yoruldun mu?
Yardım yap.
Dinleneceksin biraz. Hadi şimdi bir öpücük.
Hadi
Ay oraya arkaya dayanma sakın. Hadi öpücük at, eli salla bakalım.
Bye bye.
Sizi seviyorum de.
Sizi seviyorum.
Ben de seni seviyorum aşkım. <laughs> Hadi bay bay.
Bye bye.
Anneye de bir öpücük at. Seni seviyorum anne de.
Seni seviyorum anne.
Ben de yakışıklı oluşum. Kapatıyorum. Bay bay.